Kurtulacağız buradan. Sana söz veriyorum, kurtulacağız. Bize battaniye lazım. Çınar üşüyor. Yemek de getir. Uyandığında yemesi için.
Oldu kraliçemiz. Balkonu da salona katalım mı? Yok size battaniyede yemekte.
Bu nasıl bir vicdansızlık? Çocuk üşüyünce senin ellerine geçecek. Daha mı güçlü hissedeceksin kendini? He? Küçücük çocuğa eziyet edince büyümüş mü olacaksın? Güç böyle bir şey değil yalnız. Kendinden zayıf birine eziyet etmek güç değil. Asıl onu korumaktır güç. Ama sen ne anlarsın?
Tamam tamam. Bekle. Al.
Ellerim bağlı benim, nasıl örteyim?
Aman Çınar Karabey'e bir şey olmasın. O benim tek ümidim. Baran ve Tarık Karabey'in göz bebeği. Babası çok düşkün ona. Kıyamaz. Baran da maşallah tıpkı bir baba gibi bağlı ona.
Kuzum hadi uyumaya çalış lütfen. Birazcık uyu. Tamam, ben sana ninni söyleyeyim hatta. Bebeğin beşiği çamdan düştü yuvarlandı damdan.
Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek. Oh. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek. Oy. Bebeğin beşiği çamdan düştü yuvarlandı damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek. Oh. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek. Oy.
Kurtaracağım seni Çınar. Ucunda ölüm bile olsa kurtaracağım.
Söyle Akif.
Epey bir kamera görüntüsüne ulaştık.
Çalışma odasında buluşalım. Babamla Tarık'a da haber ver. Dört büyük koldan Dilan'la Çınar'ı arayacağız. Gece olsun.
Tamamdır.